Rishi, ne yapıyorsun? Lütfen git. Rishi, beni neden anlamıyorsun? Lütfen git buradan.
Ne oldu Lakshmi?
Hiçbir şey. Lütfen git Rishi.
Yaralandın ama.
Bak, yaralanan benim. Sen değilsin Rishi. Ben hallederim. Lütfen git.
Kızgın olduğunu biliyorum. Çünkü seni çok üzdüm. Ama şimdi seni yalnız bırakıp bir daha asla üzmeyeceğim. Lakshmi,
Rishi, ne yapıyorsun? Lütfen şimdi odamdan git çabuk. Rishi bırak. Rishi, Rishi lütfen, canım acıyor.
hissedebiliyorum. Sadece saracağım.
Bu acımı hafifletecek mi?
Evet, evet.
Gerçekten acımı hafifletecek mi?
Lakshmi, ben çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ne dediğimi bilmiyordum. Lütfen düşünmeden konuştum. Büyük bir hata yaptım. Lütfen. Beni affeder misin? Bak bu hatamı telafi.
Bir hata daha yaptın. Buraya gelerek. Burada olmaman gerek. Şimdi lütfen git artık. Uzak durmamız gerek. Vikrant öyle dedi.
Vikrant'ı bu işe karıştırma.
Peki neden Rishi? Ha? Bunu bilmen gerek. Lütfen git buradan Rishi.
Gördün mü? Ben de bunu söylemeye çalışıyorum işte. Sen beni hiç anlamıyorsun. Vikrant bunu hep yapıyor. Seni zaten kontrol ediyor. Bu onun gerçek yüzü. Seninle evlendikten sonra ne kadar alçak biri olduğunu gösterecek. Anlıyor musun? Lakshmi seni kontrol altına alacak. Lütfen hala zaman varken bu düğünü iptal et. Lütfen hadi.
Yeter! Yeter! Kes şunu artık. Çok sıkıldım. Bunu tekrarlamaktan bıktım, usandım. Buna bir son ver. Vikrant beni kontrol mü ediyor? Beni kontrol eden sensin. Beni ve hayatımı kontrol altına almaya çalışan kişi asıl sensin Rishi.
Lakshmi hala dönmedi. Rishi de odasına gitti. Bu hiç iyi değil. Ben gidip bakayım.
Hayır Vikrant, lütfen bunu yapma. Sabırlı ol, dönecektir. Sakin ol lütfen.
Beni anlamıyorsun Saloni. Rishi onun beynini yıkıyor olabilir. Lakshmi henüz benden şüphelenmiyor. Ona henüz inanmıyor. Eğer onu ikna ederse bizim oyunumuz burada biter.
Bence boşuna uğraşıyorsun Vikrant. Bunu yapma. Lakshmi ona hiç inanmadı. Güven bana, bir şey olmayacak.
Ama Saloni sürekli akan su kayaları aşındırır, öyle değil mi?
Ben seni kontrol mü ediyorum?
Evet. Benim adıma kararlar almıyor musun? Neden bunu yapıyorsun? Buna ne hakkın var? Benim kendi kararlarımı alma hakkım yok mu yani? Söylesene, yok mu ha?
Beni dinle Lakshmi. Bak şu an konudan sapıyorsun. Bunu yapma. Öyle bir şey yok lütfen.
Öyleyse neden? Söylesene. Seni dinliyorum. Hadi söyle.
Ben mutlu olmanı istiyorum.
Bunun için mi sürekli olarak benim adıma kararlar alıp duruyorsun Rishi? Çünkü ancak o zaman mutlu olurum. Sana ihtiyacım yok Rishi. Ben Vikrant'la evleneceğim. Ve sen de buna karışmayacaksın. Ne hayatıma ne de evliliğime karışamazsın Rishi. Önce ben seninle evliydim ama yapamadık. Ve sonra bitti. Hayatıma karışma artık. Bu kararımın sebebi sendin. Balvinder'le evlenmek istedim ama sen yine hayatımı kontrol ettin değil mi? Sonra da düğünü iptal ettirmek için her şeyi yaptın sen. Ne zaman bu evden ve senden ayrılmaya kalksam bir şekilde beni her seferinde geri getiriyorsun. Bırak da artık hayatımı yaşayayım Rishi. Bu eve geldiğimden beri benim hayatımla ilgili kararlar alıp sonra da bunu uygulamamı istiyorsun, öyle değil mi? Ha, söylesene. Ben bundan artık çok sıkıldım. Bu kadar yeter.
Umarım şimdi yukarıda Rishi onu ikna etmeye çalışmaz Saloni.
Vikrant, çok fazla düşünüyorsun, merak etme. Böyle bir şey olmayacak. Rishi'nin çok az zamanı olduğu için inan bana hiçbir şey yapamaz.
Ama yine de müdahale ediyor.
Çok haklısın. Kesinlikle çok haklısın. Her zaman Lakshmi'nin Rishi ile benim arama girdiğini düşünmüştüm. Aslında onu kışkırtıyor ve onun beynini yıkıyor. Bütün bunları da onun emirlerini yerine getirmesi için yapıyor, itaat etmesi için. İşte hepsi bu. Ve Rishi'nin sana yönelttiği suçlamalar da dahil. Bunların hepsinin onun planı olduğunu düşünüyorum. Bence hepsi onun planı.
Bak beni dinle bak.
Bu hiç doğru değil. Lütfen beni anlamaya çalış, lütfen. Dinle, ben gerçekten üzgünüm. Seni kontrol etmiyorum. Bunu sadece senin iyiliğin için yapıyorum.
Yani şimdi senin deyiminle ben kendi kararlarımı veremem, öyle değil mi? Bu yüzden sen veriyorsun. Söylesene neden? Kiminle, ne zaman ve nasıl evleneceğime ben değil de bunlara sen mi karar vereceksin ha? Tüm olanlardan sonra bana bir kez daha damat buldun. Onu sen seçtin ve ben de onayladım. Her şeyi sen düşünüp ayarladın. Şimdi düğün yaklaşırken onunla evlenmemi istemiyorsun, öyle mi? Neden?
Ben sadece senin...
Hayır Rishi, ama neden?
Lakshmi...
Bu benim kendi kararlarımı veremediğim anlamına geliyor. Kendi hayatımı yaşayamıyorum. Kendi istediğim gibi yaşama hakkım yok mu? Yok mu ha?
Bak dinle Lakshmi.
Yeter. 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 Artık benim için kararlar almayacaksın. Kimse benim için bir karar veremez. Kendi kaderimi kendim belirleyeceğim. Başka kimse değil.
O da hep böyle yapardı. Ben de böyle tepki verirdim. Lakshmi'yi Rishi'nin önünde ve herkesin önünde aşağılardım. Rishi beni hep azarlardı. Hep hatalısın derdi. Hepsi Lakshmi yüzünden.
Ne demeye çalışıyorsun?
Bunların hepsini benim yaptığım hatayı yapma diye anlatıyorum Vikrant. Kesinlikle sabırlı ol. Biraz sabret. Bu sabrın sonucunu da zamanla göreceksin zaten. Sonra da duruma göre bir karar vereceğiz. Biri tavrını değiştirirse biz de aynı şekilde cevap veririz. Ona bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama çok gerginim. Acaba Lakshmi neden bu kadar gecikti? Yoksa Rishi onun yanında mı?
Lakshmi bak ben...
Rishi. Herkes beni senden uzaklaştırmak istiyor. Sürekli bana senden uzak durmamı söylüyorlar. Peki tamam, ben artık gidiyorum. Artık hayatından çıkıyorum. O zaman neden bana engel oluyorsun? Neden bana yaklaşmaya çalışıyorsun? Neden beni rahat bırakmıyorsun? Sürekli bana geliyorsun ve evdeki herkes bundan rahatsız oluyor. Hem de herkes. Evdeki herkes beni suçluyor Rishi. Kararı sen verdin. Benim için bir adam seçtin. Ben de onayladım değil mi? Ama şimdi bunu iptal etmemi istiyorsun. Ben neyim ha? Söylesene ben neyim Rishi? Söylesene ben insan değil miyim? Herkes beni bir kaya gibi görüyor. Sen de öyle yapmalısın. Beni bir insan olarak görme. Ben neyim ha? Tüm bu olanlar beni incitmiyor mu sanıyorsun? Cevap versene. Duygularım yok mu benim? Ben üzülmüyor muyum? Ha? Bu beni çok üzüyor. Çünkü ben bir insanım. Bu beni çok incitiyor Rishi. Benim de bir kalbim olduğunu unuttun. Benim de kalbim kırılıyor. Ne olursa olsun beni her suçladığında emin ol ki ruhum da kalbim de çok inciniyor Rishi.
Yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum Rishi. Lütfen. Lütfen. Lütfen beni artık rahat bırak. Lütfen. Lütfen git buradan. Ayrıca benim buradan gitmeme de izin ver. İnan bana bu herkesin yararına olacak. Senin, benim ve tüm ailenin. Lütfen, lütfen. Lütfen şimdi git. Lütfen. Artık kaderimi değiştiremezsin Rishi. Kaderimde yazıldığı gibi gitmeme izin ver lütfen. Lütfen git lütfen. Lütfen Rishi. Lütfen git ve beni kendi halime bırak lütfen. Lütfen.
İnan bana aklım başımda değildi. Neden ona bu şekilde konuştum bilmiyorum ben. Ona çok bağırdım. O bana hiç böyle konuşmamıştı ama. Bu benim hatam. Ben ona kötü davrandım ve söylememem gereken şeyleri söyledim. Lakshmi bu yüzden bana kızgın. Bugün beni bu yüzden suçladı. Çok üzgünüm Lakshmi. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Bir kez olsun beni affet lütfen. Lütfen.
Bence kınanın rengi koyu olmalı. Yoksa kına deseni hiç görünmez. O yüzden dikkatli olun. Rengi koyu olmazsa karışmam ha.
Merak etmeyin, rengi koyu olacak.
<laughs> Emin misin? Hadi o zaman acele edelim.
Ablam hala gelmedi, endişe ediyorum.
Ayuş, eli çok mu kötüydü?
Hayır hayır, önemli değil. Merak etme Bani. Ve ayrıca Rishi abim yanında, tamam mı? Onunla konuşuyordur. Onu ikna edecektir.
Ne hakkında?
Aptal Vikrant'ın adını eline yazmaması hakkında.
Abla, yukarı çıkıp bakacağım ben.
Bırak konuşsunlar, dinle. Onları rahatsız etme. Abim onunla bir konuşsun. Yukarı çıkma.
Peki ablam eniştemi dinler mi? Kimseyi dinlemedi Ayuş. Bence eniştem boşuna uğraşıyor.
Evet, kına kıyafetini giydi ve bugün Vikrant'la dans etti Ayuş.
Evet.
Ayuş abla, sanırım bizler ablamın üzerinde hiç etkili olamıyoruz.
Biliyorum. Hiçbir şey onu ikna etmiyor.
Kesinlikle ona bunu açıklamak için bir yol bulmalıyız.
Hayır. Konuyu kaçırıyorsun Şalu. Odak noktamız onu ikna etmek olmamalı. Şu an bizim tek amacımız Vikrant'ı ifşa etmek olmalı. Bunu bir düşün, tamam mı?
Hayır Ayuş, eğer Lakshmi ablamı ikna edebilirsek hiçbir şeyi kanıtlamamız gerekmeyecek.
Hayır Bani.
O zaman onunla evlenmez.
Hayır Bani. Dinle. Bu onun onuruyla ilgili. Onunla evlenmeyi reddederse ne olacak? Ha? Nilam yengem ona çok kızar. Lakshmi yengemi yerden yere vuracak ve onun bu düğünü bilerek iptal ettiğini ve ailenin onurunu zedelediğini söyleyecek. Sonra Malişka, o da çok kızacak. Abimi ondan çalmak istediğini, bu yüzden burada kaldığını söyleyecek. Sonra da annem Nilam yengemin haklı olduğunu söyleyecek. Tüm bunları burada kalmak için yaptığını söyleyecek ve bakın ailem sonunda hep onu suçlayacak. Bunu istemiyoruz değil mi?
Hayır, hayır Ayuş, eğer bu olursa ablam çok üzülür.
Ablam suçlanmamalı.
Doğru. İşte bu yüzden odak noktamız sadece o aptal Vikrant'ı ifşa etmek olmalı. Onu hemen ifşa etmemiz gerek. Buna mecburuz kızlar, tamam mı? Anladınız mı?
Ağlıyor musun?
Hayır. Hayır, ağlamıyorum.
Bunu boş ver. Niye bu kadar uzun sürdü? Herkes seni bekliyor. Kına yakılacak. Lakshmi, şu yüzünü düzelt. Unutma ki sen bu düğünün gelinisin. Bugün senin yüzün hep gülmeli. Mutlu olsan da olmasan da fark etmez. Lütfen yüzün biraz gülsün. Hadi. Gidelim.
Bitti mi? Tanrım, muhteşem. Ellerim gerçekten çok güzel oldu. Herkes beni kıskanacak. Aa, Neha'nın düğünü olduğunda mutlaka sizi çağıracağım kızlar. Bu aile sizi çağırdığına göre hizmetiniz bayağı pahalıdır değil mi? Ama merak etmeyin. Kızım Neha çok zengin bir aileye gelin gidecek. Bu yüzden seni mutlaka çağıracağım. Seni de, tamam mı? Harika oldu ama şurayı düzelt bakayım.
İşte geldi.
Hey Lakshmi, otur. Hadi otur.
İşte gelin o. Gelin kınasını yakın hadi. Hayır hayır, o değil. Nişanlısı başka kına getirdi. Sen adın neydi?
İnşallah.
Ha tamam Şalu. Hadi mutfağa git ve gelin kınasını getir.
Hadi git git.
Ve ayrıca gelinin avucuna damadın adını yaz. V yazılacak. Nişanlısının adı Vikrant.
Peki efendim.
Geldi.
Bu kına sana özel olarak geldi. Çünkü kına senin için özel hazırlandı. Bu yüzden kınayı büyük bir özenle yakmalısınız kızlar. Göreceksin Lakshmi'ye yakılacak bu kına çok kalıcı olacak.
Karışma. Vikrant'ın gönderdiği kınayı yakacaksınız değil mi?
Evet yenge, bu o kına.
Güzel. Şunu sakın unutma Lakshmi. Bu kına kayınvalidenin ve aile büyüklerinin dualarıyla hazırlandı. Bu sadece sana özel bir kına Lakshmi. Eğer biri için eline kına yakarsan bütün ömrün boyunca ona bağlı kalırsın derler. Bu da sizin evlilik bağınızı daha da güçlendirir. Sevginiz artar, Vikrant'la olan evliliğin sonsuza dek sürsün. Ve hiç ayrılmayın. Olur mu?
Dinle Lakshmi. Her şey çok güzel, öyle değil mi? Zengin bir adam seninle evleniyor. Çok şanslısın. Şimdi sadece mutlu ol. Ve bundan sonra birlikte bir ömür geçirmeniz için dua et sadece kızım. <laughs>
Ayuş, sen hala burada mısın? O zaman sonsuza kadar kal. Lütfen bir şeyler yap. Zamanımız azalıyor. Bir şeyler yap artık.
Niçin zamanımız azalıyor? Kına sürmek için mi? O zaman git ve kına sür. Neden zaman konusunda bu kadar telaşlanıyorsun? Sebepsiz yere üzülüyorsun. Neden kızıyorsun ki?
Kapa çeneni. Sakın sakın konuşma. Biraz ciddi olur musun Ayuş lütfen?
Şalu bak.
Abla, lütfen artık sadede gelir misin?
Doğru söylüyor. Sadede gel.
Sadede mi? Sadede gelmek zorunda mıyım? Ablam kına yakmak üzere Ayuş.
Galiba senin bu kardeşin bana aptal demek istiyor. Sensin aptal.
Aptal.
Evet, o sensin. Bu tören kına yakmak için yapılıyor. Herkes mutluyken bizim mutsuz olmamız başka bir şey tabii. Bu normal bir şey. Bizim de kına sürecek halimiz yok, öyle değil mi? Şuraya bak.
Sana katılıyorum. Ayrıca biliyorsunuz ki nişanlısıyla kına yapacaklar. O kına sonsuz aşkın, bir ömür süren bağlılığın sembolüdür. Nişanlının adının baş harfini avcuna yazarsın ve eğer bu kınayı yaparsan ömür boyu o kişiyle birlikte olurmuşsun. Öyle diyorlar.
Bu bir batıl inanç değil mi? Gerçekten oldu mu? Kimse bilemez, öyle değil mi? Bu tamamen bir batıl inanç Şalu, korkma. Bir ömür birlikte olmak ancak aşkla olur Şalu. Ve o aşk Rishi abim ve Lakshmi yengem arasında var. Onlar ruh eşi. Yani bir kına bunu değiştiremez. Saçmalık. Onların kaderinde başka birine yer yok. Onların aşkı ölümsüz. Bu yüzden asla ayrılmayacaklar. Tanrı onlara öyle büyük bir aşk yazmış ki bir baş harfi bunu değiştiremez. Vikrant gibi alçak bir adamın kaderinde hiçbir zaman Lakshmi yengem olamaz. Bu mümkün değil.
Ablam o alçakla bir gün bile evli kalamaz.
Aynen öyle.
Ama biz böyle inanıyoruz ve burada çaresizce duruyoruz. Bakın her şeyi unutun. Ya o alçak ablamla evlenirse? Hayır hayır. Ne yapıp edip bu düğünü durdurmalıyız. Ayuş lütfen bir fikir düşün. Lütfen fikir var mı?
Yani şu an için bir fikrim yok.
Hayır, çok geç kalacağız. Bakın bugün kına töreni var. Yarın da düğün. Eğer Vikrant ablamla evlenirse... Bak Ayuş seni öldürürüm, anladın mı beni? Tüm öfkemi senden çıkarırım, görürsün sen.
Dur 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 dur. Öldükten sonra nasıl göreceğim? Bu nasıl mümkün olabilir? Hem ayrıca içinde ne varsa dök bakalım. Neden beni öldürmek istiyorsun? Ben ne yaptım sana? Ha söyle bakayım, ne yaptım sana ki?
Çünkü hiç yardımcı olmuyorsun, ancak konuşuyorsun.
Aynen öyle.
Bak sen... Bu kız tam bir kabadayı ya.
Kabadayı değil. Tüm gece düzgün uyuyamadı. Ablası için çok endişeleniyor kız.
Kahretsin. Ben bile rahat uyuyamadım gece. Ama umudumuzu kaybedemeyiz, tamam mı kızlar? Bu muharebeyi kaybetmemiz tüm savaşı kaybedeceğimiz anlamına gelmez. Elimizden geleni yapacağız ve bu savaşı kazanacağız. Bak şunu da unutmayın. Bir planım yok evet, ama emin olduğum tek bir şey var. Eğer biri evlenecekse o zaman bu abim Rishi ve Lakshmi yenge olacak. Çünkü bu sadece yengemin kaderiyle ilgili değil. Abimin de kaderi. Kaderleri ve aşkları onları sonsuza dek bir araya getirdi. Bir serserinin onları kolayca ayırması mümkün değil.
Bunun olmasına izin vermem.
Neden? Neden Lakshmi? Neden bana inanmıyor? Ona kaç kez söyledim ama Vikrant onun için doğru adam değil. Bu adam onun hayatını mahvedecek. Beni bir türlü dinlemiyor. Onu çok fazla incittiğimin farkındayım. Onu çok mutsuz ettim. Hatta ona kötü davrandım. Onu çok mutsuz ettim. Lütfen bir kez olsun dediklerime inan. Sana doğruyu söylüyorum. Vikrant senin için doğru adam değil. Lütfen bana inan Lakshmi, bu hayatının en önemli kararı. Hayatının böylece mahvolmasına izin veremem. Lütfen Lakshmi. Sadece bir kereliğine lütfen bana inan. Ne olur bana inan lütfen. İnan bana lütfen. Lakshmi. Çok güzel. Bak biliyor musun? Bu çiçek bundan sonra hep benimle olacak. Çünkü bu çiçek asla solmaz. Ve bu çiçekle birlikte sen de hep benimle olacaksın. Senden özür dilerim Lakshmi. Bana kız, beni cezalandır, beni her şeyle yüzleştir. Ama lütfen beni bırakıp gitme Lakshmi. Ben artık sensiz yapamam ki. Seni asla bırakamam. Ben senden uzak kalamam. Biliyorum. Bana gitmemi söylediğinde, beni kovduğun zaman sanki beni hayatından sonsuza dek çıkarıyormuşsun gibi hissetmiştim. Lütfen Lakshmi, beni istediğin gibi cezalandır ama lütfen beni yalnız bırakma, sana yalvarıyorum lütfen. Lütfen. Sen de çok iyi biliyorsun ki ne zaman başım belaya girse beni kurtarmaya hep sen geliyorsun, hep bana yardım ediyorsun. Ben de seni bu beladan kurtarmak istiyorum. Vikrant'tan kurtarmak istiyorum. Benim için ne kadar değerli olduğunu bilmiyorsun. Sen benim her şeyimsin Lakshmi. Haksızlığa uğrasam da umurumda değil. Her şeyle yüzleşmeye, her cezayı çekmeye hazırım. Ama sen haksızlığa uğrarsan buna katlanamam işte. Buna dayanmam mümkün değil. Ah, güven bana Lakshmi. Ben senin için en iyisini istiyorum. Acı çekmeni hiç istemiyorum. Sadece yanlış bir karar vermene engel olmak istiyorum. Beni cezalandır. İstersen bana vur, döv, bana kötü davran, umurumda bile değil ama Lakshmi, kendi hayatında asla yanlış bir seçim yapma lütfen. Ne olursa olsun Lakshmi'nin hayatını mahvetmesine izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.